Merhaba, birkaç ayın ardından yine Likya topraklarına geldik. Bir önceki seyahatimizde Olimpos, Arikanda, Demre gibi Doğu Likya kentlerini gezmiştik. Bu kez Batı Likya'dayız. Kalkan ve Fethiye arasını gezeceğiz. Yolculuğumuzda Eşen Vadisi olacak. Burası Likya'nın en eskiye giden buluntularını gördüğümüz vadi ve o yüzden bu gezinin ayrı bir önemi olacak. Şimdi ben hep düşünüyorum. Bu topraklar, bu Antalya Fethiye arasında kalan dağlar, Bey Dağları, Ak Dağlar bana uzaktan geldiğim için mi güzel geliyor? Görece ulaşılmaz olduğu için mi güzeller? Ama hayır, cevabını Antalyalı bir arkeolog Ümit Işın bir konferansında verdi. Hayır dedi. Yani biz yıllardır burada yaşıyoruz. Her seferinde bu dağlar bizi büyülemeye devam ediyor. Ve anladım ki bu coğrafya kendisi gerçekten güzel. Nerede yaşadığınıza bakmaksızın hakikaten büyülü bu dağlar. Milattan önce 13. yüzyılda Hitit Kralı 4. Tutalya Likya bölgesine seferler düzenlemiş ve egemenliği altına aldığı kentleri yazıya geçirmiştir. O yazıt Konya'daki Ilgın Ovası'nda bulunan Yalburt yazıtıdır. Bölgeden ilk defa Işık ülkesi anlamına gelen Lukka ülkesi olarak bahseder. Pınara'nın da ismini Pinale olarak yine bu yazıtta okuruz. 1840'lı yıllarda ülkemize gelen Britanyalı arkeolog Charles Fellows ekibiyle birlikte Likya bölgesinde unutulan kentleri keşfettiği macerasında Pınara'yı da bulur ve tanımlar. İlk durağımız Pınara Antik Kenti oldu. Burası adını pek duyurmamış bir antik kent ama doğasıyla oldukça eşsiz. Fethiye'den Kalkan'a giden yolun tam ortasından 5 kilometre kadar içeride bulunuyor. Bu kente gelirken önce Minare köyünü geçiyorsunuz. Sonra parke döşeli bir yol sizi karşılıyor ve 2 kilometre kadar da oradan ilerliyorsunuz. Şimdi Pınara kenti Likya'nın en önemli 6 kentinden bir tanesi aslında. Ama buraya geldiğinizde bunu çok algılayamıyorsunuz. Çünkü her ne kadar 180 sene önce keşfedilmiş bir kent olsa da daha henüz kazılara burada başlanmadı. Yani olduğu gibi bir harabe sizi karşılıyor ama doğası için buraya gelinir. Şimdi Likçe'de, yani 3000 sene önce belki bu kentin adı Pinale olarak karşımıza çıkıyor. Bu sözcük yuvarlak demek ve hemen yanı başında bulunan Minare köyü düşünüldüğünde isim anlam kazanıyor. Yani hala orada yaşatıyor kendi ismini kent. O yuvarlak biçimindeki Akropol tepesinden adını alıyor.
Pinale sözcüğü Pınara'ya dönüşmüş, o da sonradan minareye dönüşmüş ve yuvarlak anlamına geliyor bu sözcük. Yani size az önce minare sözcüğünün kökenini söylemiş oldum aslında. Arapçadaki menara sözcüğüne baktığımızda da yine bu benzerlik anlam kazanıyor. Antik coğrafyacı Strabon'a göre Likya Birliği 23 kentten oluşur. Pınara ise bu birlikte 3 oy hakkına sahip 6 kentten bir tanesidir. Birlikteki bu en önemli 6 kent sırasıyla Patara, Ksantos, Tlos, Olimpos, Myra ve Pınara'dır. Bölgedeki pek çok yerleşim milattan sonra 141 yılında gerçekleşen Büyük Likya depreminde ciddi hasar almıştır. Ancak Pınara bu depremden pek etkilenmemiştir. Bunu şuradan anlarız. Rhodiapolisli hayırsever Opramoas, civar kentlere yaralarını sarması için 30 bin denar, 40 bin denar gibi yüklü paralar bağışlarken Pınara'ya yalnızca 5 bin denar bağışlamıştır. Daha fazlasına gerek görmemiştir. Pınara kenti hakikaten eşsiz bir konumda bulunuyor. Kentin hemen karşısında Akdağ silsilesi var ve sizi o doruklarındaki beyaz görüntüsüyle karşılıyor. Ve hemen kuzeybatısında Babadağ silsilesi bulunuyor. Pınara da bunların tam ortasında yer alıyor. Belki 3000-3500 sene önce o yuvarlak akropolün tepesine yerleşmiş insanlar ve ardından gitgide aşağı inmişler. Önce Likya Akropolü'ne inmişler, bir alt kota ve Roma döneminde de bir alt kota daha inerek bizim de bu turda gezeceğimiz kısımlara yapılarını inşa etmişler. Bu kentte yaşamın başlangıcını milattan sonra 6. yüzyılda yaşamış Bizanslı tarihçi Stefanos, milattan önce 4. yüzyılda yaşamış Menekrates'ten alıntı yaparak şöyle açıklar. Ksantos kentinin nüfusu artmış ve onlar da bunun bir sonucu olarak yaşlı nüfusu bu bölgeye göndermiş. Onlar da Pınara Antik Kenti'ni kurmuş. O gördüğünüz yuvarlak akropolün tepesinde yaşamaya başlamışlar yaşlılar. Ama arkeolojik veriler bunun biraz aksini iddia ediyor. Çünkü Menekrates'in ve Stefanos'un bahsettiği tarihten, yani milattan önce 6. yüzyıldan çok önce burada bir yaşamın olduğu biliniyor. Yani bunu şöyle yorumlamak lazım. Belki Ksantos'tan gelen bu halk, bu göç durumu kentin nüfusunu arttırmıştır ve onu geliştirmiştir. Ama yaşamı başlatmadığını düşünüyoruz.
Strabon bu kent için Pandaros'un kızı Yeşil Orman'ın bülbülü der. Likyalılar kendilerini Trimili olarak adlandırırdı. Yunan dünyasının kentlerin kökenini kendine bağlama çabası içerisinde ortaya attığı şöyle bir efsane bulunur. Trimili'nin 4 tane oğlu vardır. Bunlar sırasıyla Ksantos, Tlos, Pinaros ve Krakos'tur. Bu 4 kardeşten üçü Ksantos, Tlos ve Pinaros kendilerine birer kent kurar. Dördüncü kardeş Krakos ise kent kurmaz. O bir dağ ile özdeşleşir. Batı Likya'yı ve dolayısıyla kardeşlerinin kurduğu kentleri bir duvar gibi saran ve onları koruyan Akdağ'ın eski adı Krakos Dağı'dır. Bugün Likya bölgesini gezerken sayısız kaya mezarıyla, sayısız lahitle karşılaşırsınız. Yani aslında Likya dev bir nekropoldür. Ve bizim bildiğimiz işte 4-5 çeşit mezar tipi vardır. Bunlardan bir tanesi ev tipi kaya mezarıdır. Likyalılar kendi yaşadıkları evleri taşa yansıtırlar. Bu mezar tipinin en iyi örneklerini işte Demre'de ya da eski adıyla Myra'da görüyoruz. Diğer bir mezar tipi tapınak tipli mezardır ve tapınaklarının ön cephesine benzetirler o kaya mezarlarını. Bunun da tabii ki Kaunos'ta tekne turuna çıktığınızda en güzel örneklerini kaya mezarlarında görüyorsunuz. Diğer bir tip Pınara'nın Akropol tepesine baktığınızda o daha mütevazi olan, sanki güvercin yuvalarını andıran dikdörtgen tipli oyukları görürsünüz. Onlar da güvercin tipli mezar olarak adlandırılır ve Pınara Antik Kenti'nde bu üç tipin de tamamını görürsünüz. İşte bu yüzden son derece özel bir kenttir. Bu diğer kentlerde birer birer görebildiklerinizi burada yoğunlaştırılmış bir şekilde görebilirsiniz. Kentin 3 nekropol alanından bir tanesi olan Dere Nekropolü ile başlayalım. Pınara'da toplamda 3 adet nekropol alanı vardır. Zamanları net olmamakla birlikte bunlardan ilk kullanılanın Dağ Nekropolü olduğu düşünülür. Buradaki güvercin tipli kaya mezarları oldukça mütevazidir ve gösteriş içermezler. Ardından yaşamın da bir alt kota inmesiyle Dere Nekropolü'ne geçilmiştir. Burada ev tipi kaya mezarları yaygındır. Son olarak da ihtiyacın artmasıyla Güney Nekropolü kullanılmaya başlanmıştır. Buradaki mezarlar tapınak tipli olup oldukça gösterişlidir. İçlerinden 5 tanesinde Yunanca yazıt ve epigramlara rastlanmıştır. Şimdi Dere Nekropolü'ne ve beraberinde içerdiği kabartmalarla bu kentin eşsiz bir kaya mezarı olan Kral Mezarı'na detaylı bakalım.
Bu taşların içine gömülme fikri aslında ana tanrıçanın, Anadolu ana tanrıçasının bağrına gömülmekle eşdeğer. Çünkü biliyoruz ki onlar ana tanrıçayı ana kayanın içinde görüyorlar. Ona adaklar adıyorlar ve kendilerini sonsuzluğa eriştirmek için bu kayalara gömülüyorlar. Çünkü taşın ömrü sonsuz. Bu mezarın bir özelliği var. Kral mezarı ya da prens mezarı olarak adlandırılıyor ve hemen içeri girdiğinizde sol ve sağ duvarlarında Pınara kentinin Likya dönemine ait resmini görüyorsunuz. Milattan önce 4. yüzyıldan geldiği tahmin edilen bir mezar ve bütün şehir bir harita gibi çizilmiş. İçerisinde lahitleri görüyorsunuz, insanları görüyorsunuz, bekçileri, tutsakları, şehrin surlarını görüyorsunuz, evleri görüyorsunuz. Ve bu dört resim bize hakikaten Pınara kentinin Likya döneminde neye benzediğini anlatıyor. Bu başka yerde görmediğimiz çok özgün bir şey. 180 sene önce bu toprakları keşfeden Britanyalı arkeolog Charles Fellows'un ekibinde kraliyet ressamı olan George Scharf da bulunuyordu. Scharf, bu seyahat esnasında çizdiği Likya gravürleriyle o dönemki tarihe ışık tutmayı başardı. Onun resimlerinde antik yıkıntıların içinde günlerini geçiren yörükleri görüyoruz. Çünkü Scharf tablolara yerli halkın günlük yaşamını katmayı severdi. Kendisinin Pınara'da çizdiği 3 adet gravür vardır ve bunlardan bir tanesini kral mezarının karşısında durarak çizmiştir. Enteresan bir detaydır. Uzaktan bakmasına rağmen Scharf, kral mezarındaki Pınara kabartmasını epey detaylı çizmiştir. Tablonun içindeki çocuk da parmağıyla kaya mezarının içindeki kent kabartmalarını işaret eder. Bize sanki bakmamız gereken yeri gösterir. Bu mezarlar şöyle oluyordu. İnsanlar, Likya halkı yaşarken daha kendi mezarlarını yaptırıyordu. Zenginseniz, aristokratsanız gidiyorsunuz Mindi denilen bu mezar memurlarına. Bu işte görevli kişilerin adına Mindi deniyor. Ve işte nasıl bir mezar istediğinizi, ne kadar paranızın olduğunu söylüyorsunuz. Bunun ekstradan eğer ki yazılarını yazmak isterseniz, işte bezemelerini, heykellerini yaptırmak isterseniz çok ciddi bir meblağ daha ödüyorsunuz ve karşılığında sizin Devamında çocuklarınızın, eşinizin ve onların çocuklarının yatabileceği mezarlıklar ortaya çıkıyor. İşte kaç yüz sene kullanılırsa artık. Tabii içerisine eşyalarıyla beraber de gömülüyor ölüler ve günümüze gelinceye kadar, hatta günümüze gelmek değil, geç antik dönemde halklar biraz fakirleşmeye başladığında bu mezarların tamamını soymuşlar. Elimizde sadece bir tane soyulmadık mezar var. O da Tlos Antik Kenti'nde bulunuyor bugün. Geri kalanın hepsi patlatılmış ve içerisi talan edilmiş. Bu kent henüz kazılmamış ama kalan yapılarıyla hakikaten insanı şaşırtıyor. Bu üzerinde olduğumda bir Roma hamamı. Zaten tabelada da görürsünüz adını. Ancak son 50-60 yıl içerisinde bir miktar daha otlarla kapanmış. Tabii o zamanlar muhtemelen keçi sayısı fazlaydı, çoban sayısı dağlarda fazlaydı ve bu otları yiyerek biraz daha görünür kılıyorlardı hamamı. Şimdi bu durumu görmüyoruz. Zira hamamın hemen üstünde palestra, yani o güreşçilerin müsabakalarını icra ettikleri alan varmış. Ama bunlardan şu an bir eser yok. Hepsi toprak altında. Hamamın da sıcaklık, soğukluk ve ılıklık bölümleri maalesef bugün seçilemiyor. Bu şekilde duruyor. Buradaki halk Roma çağına doğru bu Akropol'ün aşağı taraflarına doğru yerleştiğinde kendilerine bu şekilde suni teraslar inşa ettiler. Yapay terasların üzerinde yerleşim kurmaya başladılar. Ve Likyalılara çok özgü olan bu poligonal örgü duvar dediğimiz duvar biçimini burada direkt orijinal olarak hiç el değmemiş olarak görüyoruz. O günden kalmadır. Ve bunun gibi pek çok örgü duvar daha vardır kent içinde bugün sağlam görebildiğiniz. Hakikaten insanı etkiler. Şimdi kentin Agora düzlüğüne doğru çıkacağız ve biz buraya kuzeyden geldik. Yani Roma'nın yerleştiği kısma tırmanacağız. Ama daha üstteki Likya kotuna veya ondan önceki buraya yerleşenlerin çıktığı en üst kota bugün çıkmayacağız biz. Yalnızca o Roma döneminde de işçilik yeteneklerini kaybetmemiş buranın yerli halkı olan Likyalıların bu poligonal duvarları nasıl ördüğünü görüyorsunuz. İşte böyle dörtten fazla köşesi var. O yüzden poligonal deniyor. Ve mitolojideki Uranüs'le Gaia'nın çocukları olan Kiklopların, yani devlerin taşıyabileceği kadar, ancak onların taşıyabileceği kadar büyük taşlar olmasından dolayı da Kiklopik diye adlandırılır. Ve bu sayede mukavemeti yüksek olur. Hem taşların birbirine orantılı bir şekilde geçmesi biraz daha kolaylaşır. Bu şekilde kenarlara daha rahat uyum sağlanır.
Roma dönemi Agora düzlüğünün o ana meydanına geldik. İşte Agora tabelasını burada görüyorsunuz. Tabii etrafa bakınca pek bir şey anlaşılmıyor. Ama benim bu üzerinde durduğumun bir ana cadde olduğunu ve etrafında dükkanların olduğunu, onun da arkasında dağın yamacına doğru işte zengin kesimin evleri olduğunu hayal etmeniz lazım. Buraya bir kapıdan girdik aslında ve onun çıktığı yol işte bu ticaretin merkezi olan Agora kısmı. Şehrin agorası yani meydanı dediğimiz yerler şehrin kalbinin de attığı yerler oluyor. Şehrin bütün yönetim, idari sistemi ve ticareti agorada dönüyor. Together sözcüğü vardır İngilizce'de ve agora'nın buna köken verdiği söylenir. İşte toplanmak anlamına gelen together aslında bu zaten toplanma amacı güden meydanlardan türemiştir denir. Roma'da bunun ismi forum olur. Burada Roma agorasına ait bu düzlükte işte arkamdaki o eski dönem Akropol Tepesi'nin ve beraberinde güvercin tipi kaya mezarlarının çok güzel bir manzarası var. Buraya gelip bol bol fotoğraf çekebilirsiniz. Şimdi size biraz Agora'nın mantığından bahsedeyim. İnsanlar buraya toplanıyordu ve gerek ticaretlerini, gerek idari işlerini, işte tüm şehrin kalbi bu merkezlerde atıyordu. Ve tabii ki bunları bir denetleyen kurum da olmalıydı. İşte bunlara Agora Nomos dediler. Nomos kural demek, Agora zaten agora ve işte Agora'nın kural düzenleyicileri aslında günümüzde de zabıta olarak yaşamına devam ediyor.
Pınara kentini tek bölümde bitiremedik. Gelecek bölümde önce kaldığımız yerden Agora'daki Odeon, kilise, lahitler, dükkan sıraları gibi unsurları gezeceğiz. Ardından tapınak mezarlara bir göz atıp tiyatroda yolculuğumuzu tamamlayacağız.